Uyanıyoruz, rutin işlerimizi yapıyoruz, tekrar uyuyoruz. Zamanın paradan daha değerli olduğu böyle bir çağda, harcadığımız her bir zamanın haliyle bir maliyeti de var, kazancımız. Hele ki ekmek aslanın artık midesindeyken, bazen kendimize ayıracak tek bir vaktimiz dahi olmuyor. Peki ya uyurken bile para kazanacak bir pasif gelir modelimiz olsaydı? Bu videoda pasif gelir konusunu anlatacağız. Hepiniz borsa ekranına hoş geldiniz. Bu videoda, pasif gelir nedir? Neden önemlidir? Pasif gelir kaynakları nelerdir? Konularına yer vereceğiz, zaman kaybetmeden başlayalım. Para kazanmak ya da para kazanmak, işte bütün mesele bu. Gelir, birikim, tasarruf, yatırım başta olmak üzere finansal sağlık göstergelerinin bir hayli önemli olduğu günümüzde para kazanmanın pek çok farklı yolu bulunuyor. Bunlardan en çok ilgi çekeni ise kuşkusuz pasif gelir. Uykumda bile paramı kazanacağım. Nasıl yani, diye soruyorsan anlatmaya başlıyoruz. Pasif gelir nedir? Pasif gelir, kısaca çok az bir çabayla ya da hiç çaba harcamadan para kazanmaktır. Ancak pasif denmesi seni yanıltmasın. Bu, hiçbir zaman emek harcanmayacağı anlamına gelmez. Çünkü pasif gelir akışını oluşturmak için başlangıçta gerçekten aktif olmak gerekir. Zaman, fikir, emek ve bazı durumlarda para yatırımı yapmak gerekir. Ayrıca işleri yolunda tutmak için bir süre yakından takibe ihtiyaç duyulduğunu da unutmayalım. Fakat bir kez bu çaba ortaya konduğunda tabiri caizse gerisi çorap söküğü gibi gelebilir ve daha fazla efora gerek olmadan para akışı sağlanabilir. Peki, o iş nedir, diye sorduğunu duyar gibiyiz. Pasif gelir nasıl elde edilir öğrenmek istiyorsan, sıradaki sorumuza geçelim. Pasif gelir kaynakları nelerdir? Pasif gelir kaynakları, belirli finansal enstrümanlara yapılan yatırımlardan, yatırım hesaplarından, bir gayrimenkulden veya ortaklıklardan elde edilebilir. Ya da bir kişi ilgi alanları, yetenekleri üzerinden de bunu sağlayabilir. Detaylandıracak olursak şu iki kavram öne çıkar. Paran üzerinden para kazanmak, burada faiz, kar veya kira getirisini düşünebiliriz. Zaman içinde getiri sağlayacak şekilde emlak yatırımı yapmak, birikim hesabı açmak, temettü, yani kar payı şeklinde istikrarlı ödeme yapan şirketlerin hisse senetlerine yatırım yapmak pasif gelir kapsamına girer. Kısaca para bizim için, bizim yerimize çalışır. Başka bir deyişle yatırımlarımız biz uyurken bile para kazandırır. Pasif gelir ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle herkese bol kazançlar dileriz.